Evet arkadaşlar, merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. P K X D oynuyoruz. Bugün P K X D'de zorlu bir görevimiz var. Ve bu görev benim için çok zorlu olabilir. Asla zıplamak yok. Zıplamak yasak yapacağız. Ben nasıl yapacağım hiç bilmiyorum bunu. Evet arkadaşlar, arkadaşlar burada yan komşumuz biraz ses çıkarıyor. Ondan <laughs> ondan sesler duyuluyor. Yan komşu bir sus be. Bak bir ses daha duyuluyor. Ben on beş yaşım tarzı eşyasını aldım. Neyse almışım. Ay ver ver. Elmas sever, parası verme. Evet, etraf yapıyoruz. Mantık ne? Hiçbir şey. Hiçbir zor. Niye bana bunu yapıyorsunuz? Asla zıplayamam. Ama bu da zıplayarak şey yapıyor. Eğer bunu bozarsam bütün paramı harcayacağım ve harcayacağım ve boş şeylere harcayacağım. Arkadaşlar ben harcasam mı? Bu ne? Bu çok zor. Benim için var ya. Arkadaşlar gerçekten ben nasıl çıkacağım? Ya böyle video olmaz olsun ya. Ya çıkamıyorum da ya. Çık. Direkt Allah koymak için diyor. Tamam. Bu sefer olacak mı? Hadi Allah'ını seversen. Yine olmadı ya. Ben seni.
Ne manam ya? Ay zıpladım. Arkadaşlar kaybettim. Artık zıplayabilirim. Paramın ayarlısını zaten bin lira var. Bir şey olmaz. Pet alayım bari. Pet'i de ne yapacaksam. Pet dedim. Yani ne? Arkadaşlar sizin için pet değerli olabilir ama benim için hiçbir manası yok. Yan komşu da vuruyor be. <laughs> Yan komşu bir şey yapıyor. Ya bak, yan komşu bir sus, video çekiyorsun. Evet aldım. Hadi iki yüz sekiz liram kaldı. Ne yapsam bununla? İçecek alacağım. İçecek de var. sekiz lirayı da artık yaparım. Arkadaşlar param bitti değil mi? Saçma saçma şeyleri harcıyorum. Bir tane. Bir tane. Alın size sekiz elmas. Bu mudur? Hatta elmas da değil. Neydi bunun adı? Ee, altın. Elmas da değil altın. Sinirden robotun eline çıkacağım. Hadi robot. Ya, ya yan komşu ne oynuyor? Sus. Yan komşu şu an çıktı. Na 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 na. Arkadaşlar bakın göklerde kartal gibiydim. Kanadımdan vuruldum derken iyileştim. Bunlara sahip olmak istiyorum. Sekizi nerede harcayabiliriz? Sekiz nerede harcayabiliriz? Arkadaşlar sizin bir tahmininiz var mı? Teleskop almaya param yetiyor. Bakın. Diyormuşum. Ay sekiz elmasım olmuş. Bu bir felaket. Bu büyük bir felaket. Paramız olamaz asla. Hep de içerik alayım. Hadi bunları büyük bir şerefe kutlayalım diyormuşum. Bım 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 bım. Zıplayalım. Var parasına da parasına da değmiyor ya. elli elmasa gerçek hayatta bayağı şey alınır admin ya. Ama bu P K X D dünyasında elli liranın maddevi değeri yok. Hatta elli diye bir para yok neredeyse ya.
Admin açıklamayı bekliyorum. Açıklamanı bekliyorum. Arkadaşlar ben çok fakir bir insan olduğum için görüyorsunuz. Hiç helikopter, helikopter hiçbir şeyim yok yani arkadaş. Çok fakir bir insanım ben. Şampiyon sanırım. Kedimizi içeri aldık. Hadi Allah'ını seversen. Ne kadar Oo para veriyormuş da ben parasını yine harcarım, merak etmeyin. Sorun değil. Onu da hep içeriye diyormuşum. Merhaba, dur başarılar dileyim. Başarılar. Ya bunu ben yapamıyorum. Allah'ını seviyorsanız bu oyunu yasaklayın admin ya. Bu oyun çok kötü değil mi ya? Biz bu oyunu oynayamıyoruz ya. Admin lütfen ama. Ay şey mi ya? Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bu ne zor bir şey ya böyle. Sen bu ne be? Bunu da yine harcamaya gideceğiz arkadaşlar. yedi yüz kırk sekiz. Yan komşu yine öflüyor. Yan komşu bir sus yoksa bozuşuruz. Ne alsak? Paramız biriktiğinden sonra şunlardan alın. Dur bari sevdiğim şundan alalım. Bu da bu kadarmış değil mi? Neyse para biriktirelim. O kutuyu ben çok seviyorum. Göklerde kartal gibi dim, kanadımdan vuruldum. Çok üzülüyorum ben. Üzülmek neye şart? Mi? Aa, arkadaşlar bir şey oldu. Arkadaşlar bilekliğim koptu. Arkadaşlar elimde bir tane bileklik çıkınca koptu.
Yani kopmadı. Şeyinden çıktı. Yok. Hem bir tane ipi vardı, ondan çıktı, çözülebilirdi. Ama hallettim. Oyun beni dışarı atıyor. Bak oyun. Sabrımı zorlama. Bak ben pro oyuncuyum, tamam mı? Fakir bir oyuncuyum. Çıkacağım. Yok, gideceğim. Kedicim bakma gel kıskanma. <clears throat> Nam nam. Melo merhaba Melo. Dırıt dırıt. Hadi evleneceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet sen ebeledim. Melo da ebe. Ya ama admin bir tane ya. Bu oyunu yapmayın şimdi ya. Böyle bir oyun olmaz olsun. Bak. Bu yüzden diyorum böyle bir oyun olmaz olsun. Ben zıplarım ama bu ne arkadaşım admin. Şunu düzelt bak Sena. Çık. Oynuyoruz arkadaşlar bunu ya. Altın. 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 Ay elmas, elmas yanlış söyledim. Gördüğünüz gibi. Elmas dedim. Yanlışlıkla altı dediğim için altı çıktı. İnmiyor. Kutu ne kadardı? Çıkmıyordu. Çıksana ya. Hasbinallah. Ha. Yemiyorum. Dur bu bana verir bakayım. Dur. Meteor yağmuru. Bir kez. Neyse arkadaşlar bir kere daha oynayalım. Sonra ben bu oyunu asla oynamam. Admin üzülmeyen de böyle oyun olmaz. Yenilmiyoruz. Yeni, yeniltiyorsun insanı. Bu kadar da zor yapma. Hani bu kadar zor yaptın. Yenilmeyen insanı yeniltiyorsun ya. Ay piştim burada tatile oturuyorum.
Yan komşu. Siz çocuğu varmış yan komşunun, ilk defa öğrendim. Yan komşu senin çocuğun vardı be. Çocuk kız mı? Bilmiyorum ya. Hani ne? Ha bu, evet bunu istiyoruz. Yan komşu susmazsa. Aa. Aa işte. Ben de alayım. Evet. Gel. Anam. Anam. Ha, buradan geldi, buradan geldi, buy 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 buradan geldi. Zıplaşın. Evet. Neden? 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 Nani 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 mo. Nani nani nani. Ay kendimi kurtardım. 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 Tamam kurtardım. Kurtardıysam iyi. Yan komşu. Yine bir tane. Evet arkadaşlar ben bunun taktiğini biliyorum. Buraya asla atmıyor bu. Ve bir tane daha yan komşu ben. Hey buraya atmayın. Anam. Arkadaşlar sona geldik. İnanamıyorum. Ya bunlar yenilmemek imkansız. Ay alın işte bir kalbim kaldı. Ay işte bu ne? Bu benim işte bu. Üç levelin ikisini yapıyorum, üçünü yapamıyorum ya. Evet arkadaşlar şimdi gidip o kutuyu alabiliriz. Dur bu bana şey verecekti. Elmas diye hatırlıyordum ben de, o yüzden yaptım görevi. Ne çık güzel bir şey çıksın bari ya. Değsin ya. Ee, ne yapacaktık? Kutu alacaktık. Bari buradan yapalım da.
Alalım, boşuna almayalım. Hadi güzel bir şey. Hadi Allah'ını seviyoruz. Benim istediğim şey. Benim istediğim şey. Şu adamcağızın elbisesi veya ayakkabısı çıksın yeter ya. Yan komşu. Bır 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 yapıyor. Bir tane vururum bak bu yan komşuya. Bir tane de bundan alayım. Ya bir kişi yan komşu döveceğim ben en sonunda. Bir de dövecek. Arkadaşlar bütün her şeyi aldım. Sürpriz kutu gereksiz olmayabilir ama ne gördüysem almaya çalıştım. Bir dakika şunları da şunlardan alsaymışım ya. Değermiş bari be. Bunu alayım. Arkadaşlar on altı dakika sürmüş. Çok özür dilerim. Birazdan videoyu kapatacağım. Şundan yine içeceklerimizi alalım. Lan. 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 Ama arkadaşlar otuz sekiz mecbur kaldı. Bir şey yapmıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Kapatamadım. Bye bye. Kapat. Kapatamadım.